Like,
Boom, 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 boom.
evet, gel.
What is this?
Kız kardeşim.
Hello. Yeah. Herkese merhabalar.
Merhaba.
Chicago'nun soğuk günlerinden herkese selamlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Soğuk mu?
Çok soğuk.
İnanılmaz soğuk. Bugün mikrofonlarımızla geldik.
Ooh.
We have mics, guys.
Evet. We hope you can hear us.
Clearly. <laughs> Alright, bugün actually we are having a guest.
Yes. <laughs>
Megan's twin sister with us today.
Evet. My kız kardeş.
Bir kız kardeşim.
Kız kardeşim. Evet. Christmas German market.
Yes. What are we gonna do today?
So fun. We're at the German market. We're going to show you guys around.
Yeah, we wanted to like literally Alman marketini göstermeye geldik. Megan en sevdiği place.
Evet.
Şaka şaka.
Şaka şaka.
<laughs>
Şarap içim.
That's good.
Sıcak.
Sıcak. <laughs>
Sıcak şarap içim. One more.
Say one more time.
One more. Sıcak şarap içerim.
That's good. Good job. Her gün öğreniyor.
Thank you.
Yeni şeyler öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Your Turkish is getting better.
Slowly but surely. <laughs>
Yes. Gelmişken her şeyi denemek istiyoruz. Sıcak şarap var diyorlar. Meg'in denemek istediği tek şey hot wine.
Oh, so good.
I know.
Çok güzel.
Bir şirince kadar olmasa da bakalım. O yüzden berelerimizi taktık arkadaşlar. Huhu. Yeah. Let's go inside.
All right, let's go.
Let's see what we have. We want to show you guys around.
Let's show them around. Let's see it.
Arkadaşlar, Chicago'dan canlı yayındayız. Bugün Meg Hanım bize Chicago'da Alman marketinden canlı yayında bağlanıyor.
Evet, gel.
<laughs>
Gel, gel. And we have to find my sister.
Oh, where's Abby?
<laughs> She's here somewhere. I told her to wander. There she is. Kız kardeşim.
Hello.
<laughs>
Abby, do you want to say hi to her?
Say merhaba.
Hello, merhaba.
Merhaba. Merhaba. Oh, very good.
She got that right.
<laughs> Good job.
C'est Butter Cookies, bakery French.
What is this? French?
Ooh.
On fait aussi les bûches de
Merci beaucoup.
Let's see.
Noël, mousse chocolat crème brûlée, mousse chocolat vanilla,
Do you guys like it?
Mmm.
plein de bonnes choses. Ah, ils sont very good.
So good.
<laughs>
Thank you.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Beğendin mi?
So good. Çok güzel.
What do you think, Abby? Good? Delicious.
Mm-hmm.
After him, I want to speak French.
Yes. They're so pretty. Çok güzel.
Aa, bak ne gördüm Meg Meg.
Bak. <laughs> That's hilarious.
Bak. Is this real? Kalabalığa bakar mısın? Halen insanlar geliyor. Öğlen saatinde geldik. Whoop.
Oh. It's too crowded. Çok kalabalık.
It's too çok kalabalık. Too many balıks.
Too many balıks. <laughs>
<laughs> Ebi halen hot çikolatasını almaya çalışıyor.
Mm.
Ebi çikolatasını aldıktan sonra biz de arkamızda gördüğünüz Özellikle buranın bir hot dog'u var, onu demek istiyorum. Bakalım sıra olacak mı? Are you having fun?
Ta-da! Yes, although ama çok kalabalık çünkü like boom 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 boom.
Yes. Bum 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 bum. Herkes birbirini ittirip geçiyor, değil mi?
You can't move. Evet.
Denenmesi gereken çok fazla ürün var. Denemek istiyoruz ama cash only diyor. ATM'den de para çekmek istediğimiz zaman bankalar fraud diye para çekme işlemimizi onaylamıyorlar.
Evet.
Biz de cash getirmedik.
Her yemek cash only.
<laughs> Burası promising, sounds promising.
Evet.
Eğer burada cash istemezlerse alacağız. Her yerde cash only. Yani ne anladım bu işten? Her yer cash only.
Cash only. Blech.
Cash king.
Cash king. <laughs> Oh, ve çok soğuk. My toes frozen.
Soğuk. Bende de aynı durum şu an. Aynı şekilde.
Evet, we should have brought cash.
Keşke nakit para getirseydik.
But now we know.
Cash her zaman. Now you know.
Lesson learned.
We wanted to try everything.
Evet, it would have been fun.
But I know. There is only this place right in front of us.
Yep.
This one. Let me show you.
So we're gonna get chai and mini donuts.
Aynen.
Hadi ya.
Türkiye'den geldik ya.
Hayda.
Ben Megan'i suçluyorum. It's your fault.
Oh.
Just cut. Şaka şaka.
Şaka şaka.
Bakalım. Kredi kartı kabul ederlerse deneriz, etmezlerse artık gezeriz. Birkaç bir yer daha göstermeye çalışırız.
Evet.
Ondan sonra videomuzu kapatırız biz de. Bakalım şansımız yaver gidecek mi?
Oh well. <laughs>
Oh well. Sonunda alındı ürünlerimiz. Meg, göster.
Cheers. Ta-da.
Çıkı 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 çıkı.
Chick chick chick.
Hemen göstereyim arkadaşlar. Nice. Fena değil.
To you. Chick chick chick.
Tanesi 12 dolar arkadaşlar. Yay! I'm sorry guys, we couldn't find a table, so. <laughs> Surata bak. <laughs> That's a good cute one.
So cute. Çok çok güzel. Ve fries.
Fries,
Ve oh, masala chicken pie.
chicken and benimkisi de hot chocolate.
Yay.
Ben hot chocolate'ı beğendim. Çayı beğendim. Would you like çay?
Chai is better than hot chocolate.
Çok soğuk. Gerçekten çok soğuk.
Çok soğuk.
Soğuk olmasa, sıcak bir yer olsa, içeri girip oturabileceğimiz bir yer olsa tane tane anlatmak istiyoruz ama ayaküstü yapacağız bunu bu soğukluktan dolayı. Ben hot chocolate aldım 12 dolara Mag'la beraber. Megan hot çay aldı 12 dolara.
Evet.
Fry'ımız 17 dolardı. Pardon pardon, fries 6 dolar. Aldığımız tavuk bezelye pie 14 dolardı. Yani çok fazla pahalı bir şey değil ama gelip görülebilecek yerlerden biri. Etrafı tekrardan göstereyim. Saat öğlen civarı, halen insanlar geliyor ve Ebi burada halen yemek yiyor. <laughs>
Ta-da.
Benim favorim so far fries, hot chocolate.
Mm. Evet.
Bu içinde tavuk ve bezelye var. Deneyebildiğimiz her şeyi deneyip göstermek istedik. Ama bu soğukta yapabileceğimizin en iyisini yaptık şu an.
Evet, çok soğuk. We can't stay long. It's too cold.
You wanna stay long, but it's just too long.
No, it's too cold and there's too many people.
Abby wants to go home.
Yeah, we need to get Abby home. <laughs>
Arkadaşlar, markette çok fazla zaman geçiremedik çünkü çok soğuktu. O yüzden arabaya doğru gidiyoruz.
Evet.
Göstermek isteyip gösteremediğimiz ürünler oldu ama canımız sağ olsun.
Evet.
Evet, it was fun.
But still fun though.
Where we going right now?
Still cute. Going back to the car. Then we're gonna go to a Turkish market, grab some baklava
We're gonna grab some baklava.
and maybe a lokum.
Meg, arabanı çekiyorlar. They're towing your car, Meg.
Ooh. Oh no, oh no.
Go get your car.
Ah. <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Canım, şaka şaka.
<laughs>
Which one did you like the best?
The donuts. The mini donuts were the best.
Donuts. I got to try only once. Meg, thanks to Meg.
Yeah, we ate them all. <laughs> I ate them all.
She ate them all.
They were so delicious.
After the market, there is nothing else we can do. We can only walk around the river, but it's too cold.
Yeah, not worth it.
But since we're visiting the family, we're just gonna go back home.
Yeah, hang out with everyone and just have a nice chill time.
Yes. Exactly. Bu trenlerden çektiğimiz nedir ya? Çok ses geliyor. Chicago'da bir tane daha video yapmak istiyoruz gitmeden. Meg'in ailesini ziyarete geldiğimiz için çok fazla vakit geçirmeyeceğiz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Çok fazla bir şey çıkmadım, çok fazla bir şey yapamadık diye düşünüyorum. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu tarz ufak videolar arada gelecek.
Thanks for watching, arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi arabaya gidiyoruz. Alright guys, we'll see you guys later.
Görüşürüz.
Görüşürüz.